AK Parti il yöneticisi, ilçe yöneticisi gelse ne yapacaksınız?
Valla şu anda pek geleceklerini zannetmiyorum. Çünkü milletimiz tepkili. Biz bu kararı alırken köy halkı olarak toplantı yaptık. Dedim ben köye sundum. Dedim vatandaşlarımız böyle böyle bir durum var. Biz 3 yıldır sıkıntıdayız.
Hı hı.
Vekillerimizle görüşüyoruz. Hiçbir derdimizi anlatıyoruz. Hiçbir derdimize çare bulamıyoruz. Böyle böyle bir eylem yapmayı düşünüyorum. Bunu da bir köy kararı olarak alalım. Ne diyorsunuz dedim. Komşular hay hay dedi. Biz de bunu yaptık. Şimdi milleti karşısına almak isteyen varsa tabii ki gelebilir. Buyursun gelsin.
Anladım.
Yani
Peki hayır, orada yani etkili ve yetkili iktidar sahibi olduğu için mi AK Parti'ye kızgınlığınız var? Hani ne bileyim MHP de olur, İyi Parti olur diyelim, hani CHP belki konu <laughs> dışıysa onları kastetmiyorsunuz.
İlla ki.
Sizin kızdığınız AK Parti olmuş burada benim anladığım.
Şimdi burada beyefendi musluğun başında kim var? AK Parti var.
<laughs> Doğru.
<laughs> Yani suyu şebeke.
Mustafa ama Çeşme'nin yanında Bahçeli de var. Hani onun da partisi var. Onun için söyledim.
<laughs> Yok yok öyle değil. Şu anda iktidarda AK Parti var. Yıllardır memleketi idare ediyor.
Hı.
Son 3 yıldır da bizim sıkıntımız var. Şimdi ben başka vekille başka partiye bir yere geçsem konuşsam benim bir derdimi çözemez. Sonuçta iktidar partisi bu. Bizim burada 3 tane AK Parti vekili var.
Hı.
Birisine hiç ulaşamıyoruz da zaten o hiç gelip gitmiyor. Sonuçta vekilleri de millet seçmiyor zaten beyefendi. Bunlar milletin vekili değil.
Tabii.
Onlar partilerin vekilleri.
Heh, onu biliyoruz.
Milletin önüne ne gelirse, milletin önüne ne gelirse veriyor. Bu millet ne zamanki vekilini...
Peki siz böyle yapınca mesela Recep Tayyip Erdoğan Tokat vekilleri gelsin bakayım nedir bu der mi? Ne yapıyorsunuz orada diye de sorar mı acaba?
Vallahi şimdi orasını bilemem beyefendi. O artık onlar.
Yani sormasını istersiniz ama değil mi? Yani sizin istediğiniz o zaten.
Vallahi onu sormasını değil, bizim bile aramasını sormasını isteriz.
Onları.
Yani vekiller de şöyle dursun, biz bile isteriz yani.
Hmm.
Niçin? Burada milletin bir derdi var. Milletin derdiyle dertlenmeyen vekiller var. Zaten sıkıntı şurada. Millet seçmediği için vekilleri biz bunlarda bu sonuç elde edemiyoruz.
Hmm.